Yapılmış, liftlere alınması lazım araçların. Onun dışında lifte aldık diyelim.
Sektör önceden erkek mesleği olarak daha fazla görülüyordu. Ancak şu an kadın öğrencilerimizin, kız öğrencilerimizin ilgisiyle beraber sektörün de ihtiyaç duyduğu sebeplerden dolayı öğrenci sayımız her geçen gün artıyor. Önümüzdeki günlerde daha da arttırmayı planlıyoruz. Tabii sektörle yapmış olduğumuz anlaşmalar çerçevesinde burs programları, okulumuzu tercih eden her kız öğrencimize burs veriyoruz eğitim hayatı boyunca. Bunun yanında yine iş garantisi, iş istihdamı ile beraber iş garantili bir şekilde çocuklarımız buradan mezun olduktan sonra bu firmalarda çalışabilecekler.
Yağ sensörümüz var, yağ müşürümüz. Biz burada sahayı bilen, çalışma hayatını tanıyan mühendis adayları yetiştiriyoruz. Sektöründe zaten bir bayan öğrenci ve bayan eleman açığı çok fazla var. Bu bilinçle buraya geldiler. Çok hevesli ve istekliler. Biz daha herhangi bir şey söylemeden kendileri zaten ortama giriş sağlıyorlar, yapıyorlar. Öğrencilerimizden son derece memnunuz. Bu sayıda gün geçtikçe de artıyor bizim öğrenci sayımız.
Motoru söküyoruz, motorun parçalarını söküyoruz. Silindir olsun vesaire hepsini öğreniyoruz. Anahtar tutmayı öğreniyoruz aynı zamanda. Civatası sıkıp söküyoruz. Öyle yani komple bir motoru söküp takabiliyoruz. Mezun olduktan sonra kız öğrenciler için çok güzel kapılar açılıyor.
Bu merakım babamdan kaynaklı geliyor. Babam motorcu ustası. Bana olan güveni, arkamda duruşu zaten bu mesleği yapmamın önceliğinde geliyor. Ayrıyeten de arabalara olan ilgim, merakım. Bundan kaynaklı da zaten okulumda okuyorum. Arabanın parçalarının değişimini öğreniyoruz. İşte nasıl çalıştığını öğreniyoruz. Elektrik aksanını, mekanik aksanını, her türlü aksanlarını öğreniyoruz.
Usta, kendi dükkanımı açmayı düşünüyorum. Orada yeni kız elemanları, erkek elemanları fark etmeksizin çalıştırmayı düşünüyorum.
Kıvılcımları daha net belirgin olsun diye de lambalarla destekleniyor. Şimdi.